Hiç görüntün var mı?
Bakıyorum.
Buraya en az iki takım beklemekteyim.
Şu an gelen yok.
Ne bileyim. Torosçuluk vardı buralarda. Ha, burada. Geçenlerde buraya yine kırmızı bir alan oldu. Taksi. Araba çıkıyor işte.
Bu ne?
O neydi la önümüzden geçen? Aha, motor.
Motor. Fare gibi.
He he, fare gibi, ben de anlamadım. O ne lan? Önümüzde atış mı oldu? Aha. Buna çarpsana aga.
Oğlum adam uzadı gitti. Nereye çarptı?
Öldürtme bizi de.
Bir motor daha var. Hah.
Az önce atış yaptıklarımız şimdi bize döndü. Lan piç neredesin ya sen? Abi, aa, alan gelmiş daha. Görme şansımız yok. Şu ev alanda mı? Yok. He, bir iki tanesi alanda aslında. Şu yukarıya çıkabiliriz. Arkamızdaki evlere. Soldakiler alanda. Bak çatısı da var. Eğer kimse yok ise. Şu boşa alıp bir sürsen oraya doğru.
İşte hiçbir hareket.
Telden içeri giremiyorum. Ha, burada yer var. Adam var sanki, bir susturucu sesi aldım. Lan az daha Gökhanlık yapacaktım sana. Aa, şunlara havan atsam ya. Çok iyi olurdu ha. Dur ben bir erkeklik yapayım diyeceğim ama neyse. Yapmayacağım.
Şu Muhsin Nagant'ı alayım bari ya.
Ha, bu binanın üst çatısı var. Ha, drop iniyor yine. Hay arkadaş. O boyu sen çok ses yapıyorsun dayı. Nereye atıyorsun? Aha, gördüm birini şurada.
Hı.
Abi iki tane yedirdim yok. Oo, bot mu bu ya? Salak salak hareketler ediyor.
Biri bize sıkıyor. Metin.
Görmedim. Ha evet.
Soldan yiyor.
Şuraya taş atayım mı? Anladın mı dediğimi?
Oh, yedim ben.
Kafama düşmese bari Allah'ım. Nasıl Osman?
Yalnız sıyırdı.
Bariyerim nasıl?
Alanın ortasındayız bu arada.
Evet, onu fark edince bir rahatlık geldi. Onun rahatlığıyla. Osman aha.
Evet, gördüm.
Bir tane yedirdim. Arkadaşını baydım. Bana bir tane yedirdi. Öldü.
Düştü biri.
Geliyor. Oğlum bu herif bize çalışıyor hep ya. Yalnız o herif sıçacak. Aha. Sis ne? Nerede?
Şurada adam. Oo, başkası vurdu beni.
Evet. Bizim eleman hadi be. Adam şeyde arazide. Kolluyor kendini. Arazide. Kamuflajlı. Asiktir. Adamı gördüm. Adam şurada Osman. Ayakta. İki kişi.
Gördüm.
O niye lan?
Enerjisi çok az. Çok az enerjisi Metin.
Az da Osman. İki kişiler. Düşürdü beni.
Artık.
Ölüm kamerasına bir bakayım ne yapmış herif.
Ah.
Adama ben hiç bakmamışım. Tam bir şey diyemiyorum.